Değerli basın mensupları, 10. günündeyiz. Biraz sonra yürüyüşümüze başlayacağız. Katılan gruplar, katılan arkadaşlar, sanatçılar, sporcular, sade vatandaşlar, hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bugün mübarek Ramazan'ın son günü. Dolayısıyla yarın bayram olacak. Bütün yurttaşlarımın bayramlarını kutluyorum. Bayramların bizim için şöyle bir özelliği var, özellikle dini bayramların. Dini bayramlarda hep bir araya geliriz. Küskünlükleri sona erdiririz. Kardeşçe bir arada oluruz. Oturur sohbet ederiz. Sabah oturup kucaklaşırız. Ve dolayısıyla bayramın memlekete huzur getirmesini istiyorum. Barış getirmesini istiyorum. Esenlik getirmesini istiyorum. Gerginliklerden Türkiye çok çekti. Çok acılar çekiyoruz gerginliklerden. Gerginliklerden de kurtulabileceğimiz bir Türkiye umut ediyorum. Bu yürüyüşün adalet yürüyüşü olması bu açıdan da çok önemli. Bayrama ayrı bir anlam katacaktır adalet yürüyüşü. Buna da özellikle önem verdiğimi ifade etmek isterim. Gerçekten de gerilen, kutuplaşan, söylemlerle adeta yeni düşmanlar yaratan bir Türkiye'den söz etmek hoşuma gitmiyor. Birlikte yaşayan, uygarca tartışan, bir araya gelebilen bir Türkiye hepimizin ortak özlemi. Bu yürüyüşün temel amacı da o. Bu bayram ve Ramazan süresince beni derinden üzen bir başka olay daha var. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Mısır'daki idamlar. Siyasi idamların hiçbir topluma hiçbir yarar getirmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Özellikle Türkiye bunu yaşadı. Türkiye bu konuda büyük acılar çekti. Bir dönem idam ettiğimiz siyasileri sonra andık, sonra kucakladık. Hava meydanlarına, yollara, caddelere, barajlara, okullara isimlerini verdik. Bir anlamda yaptığımız haksızlığı gidermek için. Ama ölen geri dönmüyor. Bu nedenle Mısır'daki yöneticilere ve kardeş Mısır halkına açıkça seslenmek isterim. Yarın bayram, dolayısıyla idamların topluma bir yarar getirmeyeceğini eğer görmek istiyorsanız dönüp Türkiye'nin tarihine bakın. Biz bu bayramların, bu bayramın ve bayramların bütün İslam alemi için barış ve kardeşlik ve huzur getirmesini isteriz. Bütün İslam dünyasında kan akıyor, bütün İslam dünyasında gözyaşı var. Ama bayramı kutlayacağız Ramazan'dan sonra ve bu olaylar aynen devam ediyor. Umarım bu sağduyu çağrısı yerini bulur ve en azından bu bayram içinde acı, kan ve gözyaşı olmaz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum değerli basın mensupları. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.